Merhaba arkadaşlar, Two Hempa kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bu videoda sizlere eFootball iki bin yirmi dörtte spiker sesi nasıl eklenir onu göstereceğim. Bazı arkadaşlarımız spiker sesi eklediği halde sesin gelmediğini söylüyor. Bunun çözümünü de bu videoda göstereceğim. Önce bu ekstra kısmına tıklıyoruz. Ardından ekstra kısmına tıkladıktan sonra oyun ayarları bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Buradan anlatım verisi indir kısmı var. Buraya tıkladığımızda belli gördüğünüz gibi diller var. Bu dillerden herhangi birini indirip kurabilirsiniz. Ben İngilizce indirmiştim. Bu şekilde dili yapabilirsiniz. Ama ben ya indirdim işte sesi gelmiyor falan diyorsanız yine aynı şekilde dediklerimi yaparsanız ses gelecektir arkadaşlar. Burada ilk yapmanız gereken yine aynı kısımda ekstraya tıklıyoruz ve yine burada oyun ayarları kısmına tıklıyoruz. Burada sesin gelmemesinin sebebi grafikler arkadaşlar. Grafikler bölümünde tekrar grafikler yerine tıklıyoruz. En düşük ise eğer sizin ayarınız en düşük olunca ses gelmiyor arkadaşlar. Yani grafik ayarı en düşük olursa, burada üç diğer seçenek daha var. En düşük olursa spiker sesi gelmez. Bu üçünden herhangi birini yapmalısınız. Ya yüksek ya standart ya da düşük olmalı. Çünkü en düşük yaparsanız spiker sesi gelmiyor. Bu üçünden herhangi birini yaparsanız eğer sorun ortadan kalkacaktır arkadaşlar. Ve sorunsuz bir şekilde buradan istediğiniz dili indirip oynayabilirsiniz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Eğer başka bir sorunla karşılaşırsanız yine yorum kısmında belirtip, e, bana sorabilirsiniz. Ben de çözümü video olarak sizlere tekrar paylaşırım. Bu yüzden abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.